Nasılsın bakalım?
Ben değil mi? İyiyim. <laughs> Seni görünce daha bir iyi oluyorum. <laughs>
Amcam nasıl?
Bey iyidir. Gözü yolda seni bekliyor. Ben de seni bekliyorum tabii. <laughs>
Sen de mi? Bir şey mi söyleyecektin?
Söyleyeceğim, nine tavuk pişirdi sana, gözümüz yolda bekliyoruz.
Sağ ol Apti.
Ah canım!
Allah. Selamünaleyküm. Allahümme enteselam.
Allah kabul etsin amcacığım.
Amin. Berhudar ol kızım, iyisin, hoşsun inşallah.
Ömrünüze duacıyım amcacığım.
Dersler iyi gidiyor mu?
Sayenizde amcacığım.
Seninle iftihar ediyorum. Sokaklarda ne kızlar görüyorum. Allah seni onlara benzemekten korusun. Allah seni şaşırtmasın.
Amin amcacığım. Annemin bizimkilerin selamları var.
Yoo, bana anandan teyzenden laf etmek yok.
Peki. Dayım dedi ki...
Dayını buradan ayılar götürsün. O ay yaşında sözünü itme bana. Kimi zındık, kimi sarhoş, kimi kumarbaz, kimi aşifte.
Ama nihayet benim ana tarafım amcacığım. Ne de olsa akrabanız.
Akraba gibi akrep soksun hepsini. Senin hatırın, rahmetlik biraderimin hatırı olmasa metelik koklatmam. Hepsini de o evden atar, sokağa bırakırım.
Sizin yüksek vicdanınız...
Vicdanımı köpekler yesin benim. Oh, oh, sen olmasan yok mu? O imansızlara 10 para vermem, 10 para! Yatıp kalkıp sana dua etsinler.
Sağ olun amcacığım.
Ah, beni dinlesen de gelip şurada dizimin dibinde otursan.
Onları nereye bırakırım amcacığım? Hiçbir gelirleri yok.
Gelir atları yok, çalışma yok. Senin babanı onlar mahvettiler. Allah yüzlerini göstermesin bana.
Eniştem dedi ki...
Bahsetme dedim o gavattan.
Hayır amcacığım, yarın rahmetli pederimin vefat yıl dönümü de. Evde büyük bir mevlüt yapsak diyorlar.
Bak hele, hele akıllarına iyi bir şey gelmiş.
Amcandan para al da bütün hafızları getirelim dediler.
Ha şöyle, 40 yılın başında bir kuş tuttular. Para ne demek? Ne zaman esirgedim ki? <laughs>
Serpil Hanım.
Niye atıyorsun o çiçekleri?
Çiçek mi atıyor?
Elindekiler ne?
Elimde bir şey mi var? Bizim ne haddimize Serpil Hanım'a çiçek atmak? Ah! Ah! <laughs> Düştüm. <laughs> Ulan ne kuvvetsiz arabasın, eşyol eşek! Serpil Hanım'a rezil ettin beni. Alacağın olsun.
Hayrola kızım sabah sabah?
Mevlüt için hazırlık gerek, bekliyorlar.
Hadi davran öyleyse. Berhudar ol.
Acaba siz de gelmez miydiniz?
Asla ayağımı atmam o eve, mendeburlar.
Hoşça kalın amcacığım.
Haftaya geç kalma.
<laughs> Peki amcacığım.
Güle güle. Ah benim akıllı, uslu kızım.
Gidiyor musun? Ah, özür dilerim. Daha arabayı yıkamam bitmedi de.
Ziyanı yok, evde çok işim var. Haftaya gene buradayım tabii.
Keşke her gün gelse.
Sebep?
Evet, amca bey özler de.
Ha! Niye attın çiçekleri?
Çiçek mi? Yok canım, ben atabilir miyim hiç?
Başka kim atabilir?
Herhalde seni çok seven biri.
Ya, kim acaba?
Kim acaba?
<laughs> Hadi hoşça kal.
Keşke her gün gelse.
İş eş, biter.
Çüş be, eşek şansı!
Ağzını topla sarhoş herif!
Sen kendine bak be, boynuzlu Kazım Efendi!
Abi, ayıp!
Ne yani, yalan mı? Bilmeyen mi var boynuzlu olduğunu?
Gene ne oluyor bunlara? Malum ne olacak? Aa, abi! İçtiğin yetmedi mi?
Senin sokakta sürttüğün yetmedi mi? Gene nereye? Bu herif burada otursun, sen gez bakalım. Ha?
Karışma karıma!
Berbere gidiyor.
Ya oradan nereye?
Abi!
Hey! Hadi uzatma, ver paramı.
Kız amcasına gitti, para getirsin veririm.
İşte geldim bile!
Parayı aldın mı?
Elbette! <laughs> Mevlüt var dedim, fazlasını da koparttım.
Oh, oh, yol kazın tüylerini! <laughs> Geberemedi ki bir türlü!
Ya!
Caniko, bana da bir 500'lük verir misin?
Tabii, al bakalım.
Geç kalırsan merak etmeyin, kulüpteyim. Cheerio!
Cheerio Canikom, cheerio.
<laughs> Nermin nerede?
Yukarıda.
Beni de gör. Bir 500'lük de bana, he?
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Amcayı sızdırdın mı?
<laughs> Hem de nasıl! Üstelik mevlüt var diye fazlasıyla kopardım.
Aferin, o zaman yapıyoruz demektir şoko partisini.
Evdekileri nasıl atlatacaksın?
Oo, sen o işi bana bırak şekerim.
Nargileniz beyefendi.
Çıkar onu ağzından.
Niye, ağzında bir şey mi var?
Kör müsün, görmüyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Al.
Sana iş çıktı.
Bana mı?
Bir ara Serpil Hanım'ın evine kadar gideceğim.
Ben mi? Serpil Hanım'ın evine gideceğim, değil mi?
Dedik ya işte.
Olur. Serpil'e gideceğim.
Dur lan! Mevlüt varmış. Biz de şeker yaptıralım bari. Hocalara büyük kutu yaptır.
Olur, yaptırırım. Hemen gideyim mi?
Dur! Oğlum! İnci değil, ikindiden sonra.
Sen de geleceksin değil mi bey?
Allah esirgesin.
Canım, kır şu şeytanın bacağını. Ne olur gidiversen yani.
Kes, benim öyle insanlarla işim yok.
Ama para gönderiyorsun.
Aziz biraderimin ruhu hürmetine, senin aklın ermez.
Ermez değil mi? <laughs> Şimdi ben Serpil Hanım'ın evine gideyim mi?